Biraz konuşabilir miyiz?
Ne konuda?
Uçak. Bana hala neden gitmediğin...
Şimdi işim var. Sonra konuşsak.
Ama lütfen sadece bir dakika.
Bir mail atmam gerekiyor, çok acil. İşim bittikten sonra konuşuruz.
Neden vazgeçtin gitmekten?
Anlamadım.
Toplantıya diyorum. Leyla şirket için çok önemli olduğunu söyledi.
Evet, önemliydi.
O zaman?
Şimdi değil. Yemekte söyleyeceğim.
Bu kadar yani.
Evet.
Demek nedenini merak ediyorsun Varoş Gülü.
Haklısın. Zaten beni ilgilendirmez.
Yanlış anladım.
Ömer mi? O da çok iyi. Evet canım, biraz da benim sayemde kurtuldu Ömer. <laughs> Ben ihale toplantısına gitmeyince o da gitmekten vazgeçti. Sonrasını biliyorsun zaten. Sağ ol canım. Biliyorsun, biz çok iyi bir ikiliyiz. Birbirimizden hiç ayrılamayız. Refleks gibi bir şey yani.
Ben kendi kahvemi yapayım, hemen geliyorum.
Hadi gel.
Çok sağ ol Demir. Gerçekten iyiyim. Yani ucuz atlattık. Çok şükür hiçbir şey olmadı. Ya ben seni telaşlandırmak istemedim. Ama duymuşsun zaten. Hayır Demir. Hastalık değil tabii. Ya biliyorsun böyle bir şey yüzünden toplantıyı kaçırmazdım. Başka bir nedenle. Zehra. Onun için döndüm.
Evet Demir. Onun sayesinde hayattayım.
Benim için mi?